Buraya geldiği zaman sıkışıyorum hep ya.
Sıkışmayı bırak şimdi.
Ama soğuk.
Yalçın Baba artık buna da bir karakol göndermesin artık var ya.
Aslan abi.
Anasını sattığımın trenleri lan.
Aslan abi Leon buldu de.
Leon zaten buldu. Hadi. Hacı buradan aşağı doğru gitmemiz lazım.
Gidiyor mu hacı?
Ha, buraya kadar. Ay anasını. Sular gelmiş buralara ya. Şu Leon'un açtığı işlere bak abi.
Ne Aslan abi? İniyor mu Aslan abi aşağı?
Daha inecek de dolu, dolgulu.
Daha inmemişler değil mi?
Yok. Bizim ekip buraya. Buraya bizim öbür ekip gizli mi gelmişler?
Gizli gelmemiş abi. Abi biz bıraktık diye adamlar gelip çalışmışlar.
Biz niye bırakıyoruz abi Leon buraya da bunlar ne iş yapıyor ki? Allah ayıp ediyorlar ha. Ben size dedim bu tarafa tünel gidiyor, şu tarafa tünel gidiyor. Biraz daha aşağı inmeleri lazım.
Abi daha en az 4 metre aşağı inmeleri lazım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada çalışıyorlar bile. Bak bunu da bırakmışlar ha.
Şey bırakmışlar. Şuradan beni kim çıkaracak Allah rızası için?
He?
Beni kim çıkaracak buradan?
Sen kendin gizli kendin çıkacaksın.
Şu yapılara baksana.
Görüyor musun Aslan abi?
Ha bunu buraya koymuşlar çıkmamız için doğru. Arkadaşlar kaç metre aşağıdayız bak. Geçen arkadaşlara göstermiştim Leon'la. Yapıları görüyor musunuz bak. Biraz daha aşağı inmeleri lazım. Burası üst kat havalandırma. Söyledim onlara da aşağı inmemişler daha. Bugün onlara kolaçan etmeye geldik ne yaptılar falan diye. Biraz daha aşağı inmesi lazım. Büyük tünel, ikinci tünele bakacağım şimdi. Yine Leon'la bir tespite geldik. Bulmuşlar mı bulmamışlar mı diye. Leon yatıyor çantada. Ama arka tarafta bulduğumuz odaların aynısı. Aynı odalar çıkmış bakın. Görüyor musunuz? Örgü. Yapı. Çok sağlam da yapılar yapılıyor. Aşağı. Yani şuradan biraz daha aşağı inmemiz lazım. Bunlar ileri gitmişler yine beni dinlememişler. Aşağı inmemiz lazım. Yapıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Eskiden burada çok aşırı yaşantı olmuş. Buralar hep yaşantı. Bak. Burası girişi. Tünelin girişi normalde buradaydı. Burayı darmadağın etmişler. Bak burada dolguydu böyle.
Bu tarafa da gidiyor. Bu tarafa da gidiyor ama gitmemişler. Çok güzel yerler ya. Bak abi. Mezarın üstünden çıkmış bu. Biz bir haftadır kar yağdı, buralara gelemedik. Bura biraz uzak bize. Bizim arkadaşlar direkt kepçeyi sokmuşlar ve bize de söylediler gelin diye ama gelemedik. Yapıları görüyor musunuz arkadaşlar? Hep yapı. Şu çıkan taşları falan görüyor musunuz? Hani boşuna konuşmuyoruz yani. Asıl bizim yerimiz burası. Biz buradan giriyorduk. Normalde bizim hala malzemeler burada duruyor. Bizim yerimiz burada bak. Bizim asıl gireceğimiz yer buraydı. Biz 3 ay 4 ay burada çalıştık. Bizim sular da duruyor hala. Çok aşırı yaşam alanı. Arkadaşlar burayı hatırlarsınız. Yalçın Bey size paylaşmıştı. Bakın.
Ya tabi oraya mı götüreyim buraya mı?
Tünelin biri buradan o tarafa gidiyor. Bu tarafa gidiyor.
He? Yok buraya mı?
Şeyleri görüyor musunuz? Ortadaki direkleri. Işığı açayım da bakın. Görüyor musunuz yapılar arkadaşlar?
Şurayı komple bıraksan, burayı böyle açsan üstünü bütün yapıyı çıkarsan,
Zamanca zamanca çürümüş. Ben bunun içinde gezmiştim hatırlarsanız.
söylesen, nerede ben Nihat abi? Şu tünelleri, şu yapıyı görmüş ya. Mal oğlu mal.
Bak yapıya bak. Yapıyı görüyor musunuz? Her taraf yapı.
Mimar Sinan'ın yapısı Aslan abi.
Vallahi Mimar Sinan'ı bilmiyorum da bu Yalçın Aslan'ın cihazı yaman abi. Yalçın Baba çok güzel şeyler var ya.
Yalçın Baba baba deme. Yalçın Baba sana söz verdi göndermedi. Sözünü tutsun söyle.
O tutar tutar. O sözünü tutar.
İnşallah.
Erkek adamdır.
Bir aya kadar gönderdi gönderdi göndermedi demek ki o da kız.
Ya yetiştiremiyorum diyor. Yetiştirsem göndereceğim diyor.
Ya boş ver hikaye anlatmasın. Niye yetiştiremiyor? Bir tane gönderemiyor mu?
Gönderir o. Söz verdi bana. Adam Laz uşağı. Gönderebildim gönderir abi. Arkadaşlar buradan her yerden bir şey çıkıyor. Bakın her yerden bir boşluk, bir tünel. O kadar güzel adamlar kaçarken buraları doldurmuşlar ki. Zaten biz buradan girmiştik bak şu arka odalara. O kadar güzel yerlerden biz buradan açmıştık. Bizimki çok derin değildi. Bak buradan girmiştik. Bizim grup 20 kişilik. Adamlar biz buradan girmiştik. Metin. Şeyin sonuna gelmiş bunlar ya. Mavi. Görüyor musunuz yapılar arkadaşlar?
Şu yapılara bakın ya. Bir hafta 10 gün gelmedik. Allah adamlar helal olsun. Hepsi yapı. Buralar hep duvar arkadaşlar. Çift katlı duvar bakın. Yakından bakın. Bakın size Lion'u açıp bir video daha çekeceğim. Lion bize nerede boşluk veriyor, nereden giriş veriyor görün. Ay gözünü sevdiğim Lion'u. Taşlara bakın arkadaşlar. Hepsi çok güzel yapılar ya. Nihat abi. Aynı mezardan bak orada da çıkmış. Gördün mü? Daha daha. Onu da almamışlar. Bak onun içinde bir şey var ha.
Evet.
Görüyor musun? İçinde bir şey var. Oraya da bir şu yapılara bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz yapıları? Bizim salaklar bana söylediğim yerden girmemişler. Kepçeler nereden girmişler? Taşları arkadaşlar. Öyle güzel yapılar çıkmış ki. Tam odanın üstüne yığmışlar. Bu taşı görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl yaptınız? Nasıl getirdiniz? Nasıl koydunuz ya? Taşın büyüklüğüne bak. Bu rahat var ya. 2 metreye yakın. Benim boyuma yakın bu taş. O kadar güzel kesmişler, o kadar güzel kesmişler ki. Kepçeyi her yere vurmuşlar. Bizim kazdığımız, gir dediğimiz yerlerden girmemişler. Kalabalık olunca böyle oluyor arkadaşlar. Her zaman tek çalışacaksın. Ya tek ya 3 kişi. Yani buranın altında 4-5 tane tünel var. Bak. Yapıyı görüyor musunuz? Bak, dikili. Ben buradayım diyor bak. Köşe ha. Köşe taşları. Bak. Adamlara çizdik verdik. Bundan sonra çizmeyeceğim. Kendim başımda olduğum olmadığım sürece. Kar yağdı, gelemedim. Bir de cenazemiz falan vardı. Bütün tünelleri açmışlar. Hatta buradan birkaç malzeme almışlar da söylemiyorlar almadık diye. Daha ama ana malzeme aşağıda arkadaşlar. Yani light'lar might'lar şu öbür tarafta aşağıda. Mükemmel yerler. Arkadaşlar kepçeyi koymuşlar ama bakın burada mermeri görüyor musunuz? Bu sandığın aynısını şurada bir tane daha bulmuştuk. Bir alkolü sorduk. Dedi ki karşısında tam bir tane daha var dedi.
Kepçeyi vurmuşlar, bunun farkına varmamışlar bak. Sandık o. Boş mezar gibi yani bizim tabirimizde yani deyimimizde piç mezar gibi, anladınız mı? Şu yanları 10 numara. Bak buna yük bindiği için biraz bu yamulmuş. Bu da aynı. Bakın. Bu da aynı mermer. Bak bu mermer. Şunlar tuğla. Bakın. Bunlar hepsi tuğla. Bunları görüyor musun? Hep tuğla. Burası şurada malzeme veriyor bizimkisi. Başka bir alan tarama var. O da aynı malzemeyi veriyor burada. O da elektronik. Bakın mermeri görüyor musunuz? Mermerin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel bir mermer. Bakın. Kalınlığına bakacağım mermerin. Çok da anla. Yanlarını orası anlamışlar. Bakın mermerin kalınlığı bu kadar. Altı. Yanı, öbür yanı. Burayı açtıktan sonra burayı kazma kürek bekliyorum. Burayı açtıktan sonra size video atacağım.